Size bugün çok tatlı bir şeyden bahsedeceğim. Stres. Stres bize yardım eder. Stres kötü bir şey değildir. Stres bize sadece bir mesaj verir. Ben iyi hissetmiyorum. Ben güvende hissetmiyorum. Bana yardım et. Ve o an kanımızda böyle siyah diyeceğim ben. Siyah bir hormon dolaşıyor. Kanımızın rengi siyah oluyor ve bunun süresi sadece doksan saniye. Yani bir tehlike var. Dikkat et ve beni çöz diyor. doksan saniye süre veriyor sana. Ve o an biz onu doksan saniyede çözemezsek, olanı olduğundan daha büyük hale getirirsek, sürekli düşünürsek kafamıza o yaşadığımız şeyi bir daha bir daha yaşatırsak o stres bedenimizde kalıcı şekilde yerleşiyor. Bir yerlerimizde hastalık olarak ortaya çıkabiliyor. Hayatımız zorlaşıyor, hayat kalitemiz düşüyor, etrafımıza, kendimize kötü davranıyoruz. Çünkü hayatı ekstra kötü bir yer olarak görüyoruz. Çünkü kanımız siyah akıyor. Bu stresi yönetmeye iki tane çok tatlı çözüm önereceğim. Birincisi bu durumun farkında olmak. Stresli olduğum o an kendime şunu hatırlatacağım. Aa, benim şu anda kanım siyah akıyor. Ben şu an ben değilim. Bunu fark etmek bile seni rahatlatacak biliyorum. İkincisi nefes almak. Çünkü stresli anlarda ön beynimiz kapanır. Buradaki damarlar büzüşür. Oksijen gitmez. Hani beyne oksijen gitmiyor derler ya, doğru bir laftır o. Ön beynimize oksijen gitmez ve biz böyle otomatikte davranırız. Bir nefes almamız lazım ve bir durmamız lazım. Buraya oksijenin gittiğini böyle bir hayal edebiliriz. O yardımcı olur. Bu konuyu daha derinlemesine anlamak istiyorsan YouTube'daki videomu izleyebilirsin. Görüşmek üzere.